Öldüm ben. Engin neredesin?
Buraya, burada.
Engin buraya geç, buraya.
Neresi?
Buraya. İlk bunu yaptım. Bunu yapayım mı?
Ben oraya gelmedim daha.
Gel.
Ben buraya yapacağım.
Oraya geçtim bile.
Gel yardım et bana.
Tamam. Çık geri. Çıkayım mı?
Öl öl.
Çık sandım. Sen buradasın değil mi? Bütün yerleri açmamışsın ya.
Yusuf. Sen kapıyı şunu tut.
Sen de ama.
Ha sen dur.
Bana.
Hoppa.
Hayır.
Tral.
Seni kafanı kıyayım.
Hayır.
Bunu açacağım.
Aç onu, sen orada dur. Dur Yusuf, sakın çıkma. Şimdi şeyi aç. Sarıyı aç.
Haydi. Koş koş koş. Bunu aç.
Sarıyı açtım. Hı?
Koştum. Kafamdan birisi zıplasın.
Ben zıplayayım. O kız inşallah bizi açar.
İnşallah kız zıplamaz ki. Hop. Burayı bitirdik. Tada. Ama öl. Öldün. Gene artık şimdi neredesin söyleyeyim mi?
Dur.
Buradasın. Bu açıldı.
Tüm hepsi açıldı.
İki tane.
Tamam tüm hepsi.
Sen buradasın, buradasın şimdi.
Buraya mı gir?
Hayır buradasın.
Şu an ben hepsini yaptım. Buraya mı yapıyorsunuz siz?
İlk biz bunu yapıyorduk. Sırayla yapacağız bu arada.
Hayır ben orada değilim. Ben buradayım. Siz Zeynep'le hangisini oynuyorsunuz?
İlk biz bunu oynadık Zeynep'le.
Bakayım.
Bunu.
Tam onu oynuyorum. Gir.
Girdim. Çok zor bu.
Dur sen aç kapıyı, sen aç. Sen aç kapıyı aç.
Sen aç.
Kaçı kapıyı açsın birisi. Tamam kapat.
Ya.
Aç. Kapıyı sen açacağız. Yine kapıyı aç. Çık. Kapıyı aç. Heh, sana açıyorum şimdi. Gir.
Zıplayarak. Giremiyorum, zıplayarak yap. Çok zıplayarak yap.
Gel gir. Aa. Böyle hile yaparak gel lan.
Bir ben geçerim. Sakın öyle. Ya gel buradan başladım ya.
Lan burası çok zor ki zaten. Evet arkadaşlar sizi unuttuk. Evet.
Saçmış.
Geç. Ben üstüne zıplayayım dur.
Ben geçiyorum bu arada. Neyse. Açıyor sana.
Wow. Bırak şunları ya, hile yaptık. Tamam yeter. Şunu açıyorum ben.
O sen aç.
Lan.
Adam açsın bir.
Adam açıyor git. Git sen.
Hadi be.
Ben nereden gideyim ya?
Lan aç Yusuf.
Adam öldü bile.
Aç.
Ben açamam. Engin'i bekliyorum.
Aç lan.
Hı.
Heh. Ben burada zıplarım.
Adam da geldim. Sen zıplama, sen ölüyorsun. Adam sen git. Bu nedir ya?
Hadi. Kaldım.
Senin yapacağını ya. Bir kişi gelemedi. Engin bir. Engin bir yaşında.
Biz bildiğin 3 kişilik oynuyoruz ha.
Bu arada biz
Tam yeter.
oraya ben zıplayayım.
Vaa! Vaa!
Zıpla şimdi yine. Köprüyü aç.
Geç. Geç.
Bak buraya iki kişi gelmesi gerekiyor.
Tam orayı biliyorum.
Bak burada da var. Burada mavi var.
Onu yapamazsın. Seni çok fena değil.
Ya! Hayır! Ya!
Vaa!
Ya yapmayın ki.
Ah!
Geldim bile. Abisi. Tululululu, tululu, tululu, tululi.
Abicim ben sana mıyım? Geç abim ya.
Hey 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 hey. Neden bekliyorum orada?
Hadi be. Vaa, kapıyı.
İki kişi gelmiş diyor.
Kapıyı aç. Biz neden hemen buna geldik ya?
Bu çok. Oysa sen buradasın.
Dur bir çıkalım bundan. Ölelim.
Ölmeyelim. Ben ölmeyeceğim.
Çık çık şey yapacağım.
Tamam çıktı.
Reset reset yap. Gel buraya.
Engin. Engin.
Şuraya ikincisine gidelim.
Engin yukarıda ya.
Buraya gelelim.
O çok. Bak. Hı?
Geç Yusuf oraya.
Bir oraya geç, onun süresi var.
Sen oraya geç.
O zaman sen oraya geç.
Yusuf gel.
Birisi zıplasın buraya, ben zıplayayım. Ah, ama iki kişi gelmiyor ya.
Ben senin üstünden alır kız açar ha.
Ah.
Kız iyi çıktı.
Adam açtı. Kız açmış. Kız açamadı.
Ben burayı yapayım ben.
Bir tane daha var.
Burası hiç sevmiyorum ben. Mor.
Bir tane daha adam vardı.
Naruto var. Naruto açsın.
Adam açsın bana ne? Hayır açılmamış.
Aç. Adam açmıyor ki şurayı. Şu malı.
O kakacı Mahmut. O yüzden kakacı Mahmut.
Ama aç. Nereye gidiyorsun? Gitmiyorsun, ben yaparım. Lan!
Niye?
Gel ya hadi şuraya bin.
Ben geleyim mi? Ben çok kolay yapıyorum onu.
Senin üstüne çıkmam lazım. Ya bana yardım et.
Engin yaptım bile.
Yap dur orada. Ben sana yapacağım şimdi. Sakın çıkma. Gel. Koş. Hemen koş.
Hayır. Kapandı.
Koş hemen.
Koş koş koş.
Vah kaçtık. Ne kaçması bitirdik.
Bitirdik artık. Artık şey açıldı. Bak bu açıldı bu. Şimdi bu açıldı sana. Bak bu açıldı.
Tam da şuna gidelim.
Açılmadı bu da. Onu bitirirsen bu üç değil şimdi.
Üst katlara çık. Aa. Of en sevmedim. Alın al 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 al.
Bir.
Burayı hiç sevmiyorum.
Adam zıplıyor ya. Ah. Hula şila şila.
Ne diyorsun ya? Hadi zıpla.
Şula la la la. Şula la. Kule engin kile kuyu.
Kuyu.
Kuyu şila kuyu. Kulu şulu. Ne var? Ble. Orayı ben açıyorum ya.
Hayır ya.
Mesajsın.
Hayır.
Yarsın birisi. Gel şula şila ya. Şulia. Ne yapıyorsun? Hayır ya Şuli. Senin kafanı kırarım Şuli. Bak sen ne yapıyorsun?
Yardım edin.
Şimdi gidiyorum.
Aa, vurma.
Ve ben
Vay!
Engin sen böyle zıplamıyor. Ben yapayım.
Açın kapıyı.
Aa Zeynep gelmiş. Merhaba Zeynep.
Lan kapıyı açın.
Zeynep açıyor ya. Zeynep açsın bana ben aç.
Kapıyı aç. Öldüreceğim var ya. Kaç, aç kapıyı.
Zeynep açtı. Hayır.
Açsaydım kapıyı iyi oldu. Aç şu kapıyı.
Açılmıyor ben.
Ya şuraya çıkacaksın, zıplayacaksın üstünde. Yap.
Al ya. Nasıl geldin?
Zıpla.
Ya bir dakika ya. Ya ben arkada kaldım ya. Gel. Bana açamadılar.
İşte bana şunda.
Git zıplasana üstünde abicim.
Zıplıyorum ya. Açmıyor ya. Ben hiçbirisi açmıyor.
Senin yüzünden kaldık.
Geldim.
Ha, birisi açtı. Açsın o kimi?
Kim açtı? Açmış.
Açsana bana.
Kula la la la. Kuyşala gel.
Aç.
Açıyorum ya. Açmıyor dur. Anne.
<laughs> Burayı nasıl yaptı Zeynep?
Ona yok. Zeynep buraya böyle bak böyle zıplayarak yaptı Zeynep. Böyle zıplay.
Zeynep nerede ya?
Hayır. Bak böyle.
Oradaki yer kişi.
Zeynep öldü ya.
Ben atlayacağım oraya. Ve Aa!
Neyse sen öl.
Aa!
Manyak. Kula şila.
Yardım et bana.
Kula.
Ana.
Ana. Kula şila kula. Kula şila kula.
Ana dur.
Kula şila kula şila.
Dur abi. Aç.
Kula şila kula şila kula şila kula şila. Ku yu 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 yu.
Ya ne ya?
O senin saçın ne?
Ana sen zıpla.
Ben nasıl?
Kendini feda et gibi.
Engin
Ben hayır. Ya seni bu. Aga sen geç.
Ben buradayım. Seni bekliyorum burada. Burası çok zor.
Ben İsa açsın kapıyı ya bana.
Ben nasıl açayım?
Şu an aç.
Engin birisi açtı bile.
Tamam.
Birisi düğme açıyor.
Şu an attı birisi lazım ya bana.
Ben nasıl çıkacağım ya?
He?
Bir kendisi açtı bile ya.
Hadi kapıyı aç. Son kapı hadi açın. Hadi açsanıza biriniz. Ya şu mal kız neden açmıyor? Ha?
Engin buraya gel. Ben sana yapacağım buraya. Gel gel. Ya.
Yapma ölürsün.
Son. Manyak. Git.
Bunu kim yapıyor ya? Şu kız yapıyor.
Aç koş koş koş. Koş koş koş. Engin.
Bunu aç. Bunu aç. Geç.
İki kişi
Sen geç oraya.
Açıldı burası çok zor.
Çok kötü hainlik yaptık.
Sen geç.
<laughs> Geçtim hadi.
Düşman yapmıyormuş.
Koş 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 koş. Ben geçiyorum ya. Geçtim bile. Zeynep bana.
Ve evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı.
Aa, Zeynep duruyor ya.
Hepinize görüşürüz.
Az.
Bye bye.